Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li velike hüccet ibnül Hasan. <clears throat> Salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve qaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve acil.
Necasetin başka bir şeye sirayet etmesi için arada ıslahlığın olması gerektiğini söyledik. Dolayısıyla necaset kuru ise başka bir şeye sirayet etmez. Yani başka bir şey necis etmez. Ben daha çarpıcı bir örnek vermek istiyorum. İnsan dışkısı, insanın dışkısı kurur ise, kupkuru, güneşin önünün altında kurudu, kupkuru oldu. Necistir değil mi? Hem de eyni necistir, yani kendisi necistir. Eğer insan kuru kuru onu eline alıp da atarsa örneğin bir yere, eli necis olmaz. Neden? Çünkü eli de eğer kuru ise, o da kuru ise necaset sirayet etmez. Ha, gerçi biz elimizi yıkarız, o ayrı mesele. Elimizi dahi vurmayız, o ayrı mesele. Ama İslam disiplinini bir bilmek gerekir. Yani bir insanın içinin alıp almaması var, iğrenip iğrenmemesi olayı var. Bir de İslam'ın necis veyahut da necis değildir dediği hüküm var. Örneğin haşerat temizdir. Her türlü haşerat temizdir, necis değildir. Hamam böceği olsun, sinek olsun, sivrisinek olsun, kulağa giren denilen o hayvan olsun. Yani necis değildir. Haşeratın hiçbiri necis değildir. Ama farz-ı misal bir insanın yemeğinin içinde sinek ölür ise insan kolay, örneğin bazıları o yemeği yemezler. Ama o yemek necis olmamıştır. O sineği atarsın bir kenara. O sineği yemek necistir. Pardon, haramdır. Ama necis değildir. Yani o yemeğin senin necis olmamıştır.
Dolayısıyla da necasetin geçmesi için rutubet şarttır bir. Bir de insanın içinin alıp almama meselesi ile, iğrenip iğrenmeme meselesi ile temizlik veyahut da necaseti birbirine karıştırmamak gerekir. Sen o yemeği kullanmayabilirsin ama o yemek necis değildir. Bunun böyle bilinmesi lazım. Şimdi biz hani dedik ya, örneğin bir kova suya bir damla necaset de değse o kovanın hepsini necis eder. Buradaki ıslaklığı siz her tarafta kullanamazsınız. Örneğin bir elbiseyi düşünün, ıslaktır. Bir gömleği düşünün, her tarafı ıslaktır. O gömleğin koluna necaset değer ise acaba o gömleğin hepsi ıslak olduğu için hepsini mi yıkamak gerekir? Yoksa sadece o değen tarafını mı yıkamak gerekir? Burada arkadaşlar o sudaki hüküm geçerli değildir. Ki sudaki hüküm şuydu ki bir kova suyun içine bir kenarına dahi bir damla necaset düşse suyun hepsini necis ederdi. O orada geçerlidir. Ama aynı hüküm elbisede, halıda, yiyecekte geçerli değildir. Geçerli değildir. Dolayısıyla da bir insanın elbisesinin bir kenarı necis olmuşsa, elbisesinin her tarafı ıslak dahi olsa, yani şu mantıkla yaklaşamayız ki elbisenin her tarafı ıslaktır. Dolayısıyla o necaset o ıslaklık vasıtasıyla elbisenin her tarafını kaplamıştır. Bu mantıkla yaklaşamayız. Veyahut da bir halıdır, her tarafı ıslaktır. Her tarafı ıslaktır. Örnek verelim. Örneğin siz halıyı yıkadınız ıslak ve bir yere astınız. Örneğin bir demirin üzerine astınız, suyunu versin ve kurusun diye. O anda oradan bir köpek geçti ve halının köşesine değiverdi. Şimdi halıyı tekrar mı yıkamak gerekir? Yoksa o köşesine sadece su döksek yeterli midir? Evet, sadece köşesine su döksek yeterlidir. Halının her tarafı ıslak dahi olsa halıyı baştan aşağıya tekrar yıkamaya gerek yoktur. Bu bir. Bir başka mesele de şudur. Bazı sıvılar tam sıvıdır, bazı sıvılar katılıkla beraber sıvıdır. Örneğin Evimizde kullandığımız tereyağları, sarı yağlar ilk kaynatıldığı zaman nedir? Tam sıvıdır, değil mi? Kovaya döküyoruz, kaba döküyoruz, tam sıvıdır. Aradan bir müddet geçtikten sonra o ne yapıyor? Alttan dona dona yukarıya doğru geliyor. Doğru mudur? Doğrudur. Ve bir bölümü bakıyorsunuz yani tam zaman geçmediği için bir yağ böyle ne çok katıdır ne de çok sıvıdır. Doğru mu? Bir müddet sonra artık o yağ tamamen katılaşır ve tere şey gibi olur. Margarin yağları gibi tam katı olur. Buradaki hüküm ne olmalıdır? Yani eğer o yağa bir necaset değer ise onun hükmü ne olacaktır? Farz-ı misal, necaset olması açısından örnek vermek istiyorum. Çünkü haşeratı örnek vermek istemiyorum. Haşerat zaten temizdir. Fareye örnek verelim. Fare canlı iken temizdir, değil mi? Canlı iken temizdir. Yani fare canlı iken halının üzerinden geçerse o halıyı yıkamaya gerek yoktur. Canlı iken bütün hayvanlar temizdir. Sadece iki hayvan hariç. Köpek ve domuz. Bunlar canlı iken de murdardır. Bu hayvanların dışındaki bütün hayvanlar canlı iken temizdir. Ama eğer bu canlı iken temiz olan hayvanlar İslami kurallara göre kesilmemişse veyahut da kendi kendine ölmüş ise bunlar murdar olur ve necis olur. Şimdi fare canlı iken temizdir. Canlı iken temizdir. Ve bir fare yağın içine girdi ve oracıkta öldü. Öldüğü için murdar olmuştur, değil mi? Eğer öldüğü yer, örneğin yağın içi, yağ tamamen sıvı ise yağın hepsi murdardır. Ama yok, yağın içi katı ise sadece farenin değdiği yer, necaset değdiği yer alınır, atılır, yağı diğer geri kalan kısmı olur temiz. Hiçbir zararı Yoktur. Ama yok, yağın örneğin kovanın veyahut da kabın yarısının alt tarafı katıdır, üst tarafı sıvıdır. O sıvı tarafı necistir, katı tarafı temizdir. Yani o sıvı tarafını dökersiniz, o katılığın üzerinde hafif de bir sıvılık kalır ya, onu da alırsınız, onu da alırsınız. Çünkü sıvı olduğu için necistir. Onu da alırsınız, artık katı tarafı olduğu gibi ne olur? Temizdir. Temizdir. Peki biz katılık ve sıvılığı nasıl ayırt edebiliriz? Örneğin bazı katılıklar tamam bellidir ki katıdır. Örneğin margarin gibi olmuştur. Sıvı da belli bir ölçüde sıvı olduğunu biliyoruz. Tamam, sıvıdır. Ama bazen de böyle sıvı ile katı arasında bir olgunluk içindedir. Bir örnek vereyim, ben baldan örnek verelim. Bal sıcakta çok gevşektir değil mi? Böyle kaşığı aldığınız zaman hemen dökülüverir. Ama örneğin balı siz buzdolabına koyarsanız, serin bir yere koyarsanız bal kendisini toparlıyor ve sertleşiyor. Dolayısıyla örneğin büyük bir kaptan bir bal aldığınız zaman bir kaşık, o balın yeri hemen dolmaz. Sert ise, yani serin bir ortamda, soğuk bir ortamda kalmışsa. Ama yok, sıcak ortamda kalmışsa, yani almanızla dolması bir olur. Çok sıvı olduğu için. Böyle bir ortamda yani siz veyahut da yağ da aynıdır. Başka yiyecek de siz örnek verebilirsiniz. Kaşığı batırıp aldığınız zaman yeri hemen dolmuyorsa, hemen dolmuyorsa ona biz katıdır hükmü vereceğiz. Dolayısıyla da katıda nasıl davranıyorsa katı bir yiyeceğin hükmünde, demin fareye örnek verdim, farenin ölüsünü, ölçümüz o olmalıdır. Ama bir saat sonra onun yeri dolacaktır, dolabilir. Artık o şeye biz katı madde demeliyiz. Dolayısıyla da örneğin bir kova, bir teneke bal vardır. İçinde bir fare ölmüştür. Ne yapacağız? O balın durumuna bakacağız. Eğer o bal sıcakta ise, çok sıvı ise artık necistir. Ama yok, katı ise, çok katı ise, katılaşmış ise o farenin öldüğü taraf ki necis olmuştur, onu atacağız. Diğer kalan kısmı nedir? Temizdir. Peki bir çuval unun içine fare girerse ve unun içinde ölürse hüküm nedir? Öldüğü yeri alacağız çünkü katıdır da, sıvı değildir.
Öldüğü yeri alıp atacağız, değdiği yeri. Gerisi nedir? Temizdir. Yiyecek hususunda bu iş böyledir. Dolayısıyla da konu şuydu ya, necasetin sirayet etmesi için arada bir rutubet olması gerekir ve bunun da şartı budur. Ve suyun hükmü ile, çok sıvı bir maddenin hükmü ile ıslak maddenin hükmü aynı değildir. Sıvılık kendisidir, kendisi sıvıdır, sudur örneğin, baldır, meyve suyudur, süttür. Bu farklıdır. Ama ıslaklık farklı şeydir değil mi? Bir şeyin kendisi madde olarak ıslak değildir ama daha sonra su değmiştir. Halı gibi, elbise gibi örneğin. Bunlar ayırt edilmesi gerekmektedir. Evet.
Kendisinden değil yani. Islaklık özünde değil.
Evet, özünde değil.
Peki şöyle bir durum olsa. Diyelim ki biz bir kova yağ sıvıyken koyduk bir mahzene. 3 ay sonra, 4 ay sonra gittik açtık. Baktık içerisinde fare leşi var.
Hı hı.
Ve yağ donmuş.
Hı hı.
Hüküm ne olacak?
Yani o fare sıvı iken mi düşmüştür, katı iken mi düşmüştür?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyor isen katı hükmü vereceğiz o zaman.
Eğer
Katı hükmü vereceğiz. Yani katı iken görmüşüz.
eğer sıvı olursa o leş yüzde olmaz.
Dolayısıyla da katı hükmü vereceğiz. Yani artık o da o anki duruma bakılarak karar verilir.
Olur. Sıvı olursa katı olursa
Ve arkadaşlar yine bir hüküm. Örneğin iğne, insan iğne vurduruyor bazen. O iğne damara girdiği zaman içeride kan ile temas ettiği için ne olur? Murdar olur, necis olur. Dışarıya çıktığı zaman o iğnenin kendisinde kan yok ise o iğne temizdir. Bunu siz örnek olarak aklınızda tutun. Yani belki de siz diyebilirsiniz ki yani bu çok da önemli bir hüküm değildir. Yani zaten iğne vuruluyor, oradan da çöpe atılıyor. Ama bu hükmü aklınızda tutun ki gün gelir başka bir örnekle bu hükümle karşılaşabilirsiniz. Ben örnek vereyim. İğnedir. İğnedir. İnsan iğne vuruldu veyahut da serumdur takıldı. Daha sonra çıktı. Çıktıktan sonra hasbelkader senin pantolonuna değdi.
Pantolonuna değdi. Şimdi o necis midir, değil midir? Kanla temas ettiği için biz diyeceğiz necistir ama değildir. Eğer üzerinde kan varsa necistir, yoksa necis değildir. Necaset insanı içindeyken hükmü farklıdır. Dışarıya çıktığı zaman hükmü farklıdır. Bu da budur arkadaşlar. Evet. Ama Allah, Peygamber, Ehl-i Beyt'in isimleri, bunlar mübarek isimlerdir. Allah'ın Kur'an'ı, Peygamber Efendimizin hadisleri, bunlar mübarek yazılardır. Bu tür yazıları saygınlığı korunması gerekir. Hele ki Kur'an-ı Kerim'in. Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözleridir. Dolayısıyla da Kur'an-ı Kerim'in yeri, saygınlığı çok farklıdır. Kur'an-ı Kerim necis edilmemelidir. Biz necis derken sadece idrar ve dışkı aklımıza gelmemelidir. Kan da necistir. Kafir de necistir. Dolayısıyla da bir insanın örneğin Kur'an okurken burnu kanar da Kur'an'a damlarsa o kanı hemen oradan silmesi gerekir. Çünkü kan necistir ve Allah'ın ayeti necis olmamalıdır. Veyahut da sizin eliniz kanıyor, kanıyor. Siz gazete okuyorsunuz. Elinizin kanı gazeteye değdi. Ve o gazeteye değdiği yerde de Allah yazıyor. Peygamberimizin ismi yazıyor örneğin. Veyahut da bir parça ayeti oraya yazmışlar. Bazen gazetelerde yazıyorlar değil mi? Ben yani her gün belki de gazetenin mutlaka bir kelimesi de Allah kelimesi mutlaka vardır. Yani dini bir metin olmasa dahi, örneğin bir taraftar bir taraftara diyor ki Allah seni kahretsin. <laughs> Ama Allah kelimesini kullanmıştır orada neticede. Türkçe'de yazılsa, İngilizce'de yazılsa, Arapça'da yazılsa, Farsça'da yazılsa fark etmez. Allah kelimesi mübarek bir isimdir. Hasbul kader eli insanın değerse necis olur. Kan eğer değerse onun hemen temizlenmesi gerekmektedir. Hemen temizlenmesi gerekmektedir.
Ve örneğin bir yer necis ise Kur'an-ı Kerim'in örneğin oraya konulmaması gerekir. Orası kuru olsa dahi. Neden kuru olsa dahi diyoruz? Çünkü yaş olduğu takdirde Kur'an'a geçecek ya. Ha, kurudur, nasılsa Kur'an'a geçmeyecektir. Yani Kur'an'a temas etmeyecektir. Kur'an'ı necis etmeyecektir. O zaman bir şey etmez deyip de Kur'an-ı Kerim örneğin bir necis şeyin üzerine bırakmaya hakkımız yoktur. Veyahut da bir insan şöyle bir radikal düşünceyle diyebilir ki ben kanımla Allah yazacağım. Senin kanınla Allah yazmaya hakkın yoktur. Çünkü kan necistir. Kan necistir ve necis bir şeyle mübarek bir kelimeyi yazmaya hakkı yoktur kimsenin. Böyle bir hakkımız yoktur. Bazen Ramazan ayında basılan imsakiyeler veyahut da takvimlerde yazılan ayetler, hadisler, Allah, peygamber, imam isimleri. Bunlar bazen ayak altına düşüyor. Evvela şudur ki özellikle bu imsakiyelerde bu gibi temaların kullanılmaması lazım. Örneğin imsakiyede yazmışlar bir tarafa Ayetel Kürsü. Ayetel Kürsü Kur'an'dan bir ayettir. Yani bunu imsakiyeye yazmanın hiçbir manası yoktur. Yüzlerce, binlerce de bastırıyorlar. Önüne gelen herkese veriliyor. Kardeşim, bir defa abdestsiz Allah'ın ayetine dokunmak haramdır. Ve sen onu bastırıyorsun, marketine koyuyorsun, dükkanına koyuyorsun ve gelene de veriyorsun. Bu adam abdestli değildir. Yani %90 insanların abdestli gezmiyor. %10'udur ki belki böyle bir nispet vermemiz de belki hatadır ama çok az insan abdestli geziyor. Dolayısıyla sen o imsakiye onun eline verdiğin zaman, onun eli o ayete değdiği zaman o da günah işliyor. Aslında sen de günah işliyorsun. Dolayısıyla da bu imsakiyelerde resim kullanılması daha uygun. Örneğin cami resmi kullanırsın, bir başka şey resim kullanırsın ama yazı kullanılmaması daha hoştur. Allah yazısı, peygamber yazı ismi veyahut da ayetten, Kur'an'ın ayetlerinden birer ayet, ikişer ayet, birer parça kullanılması hoş bir şey değildir. Oldu ki bunlar evimizde toplandı veyahut da yerde gördük. Bunları yakmak da hoş değildir, iyi değildir. Yani takvimi yakmak, takvim örneğin insanlar diyor ki ya burada ayet vardır, hadis vardır, çöpe atmayalım, bunları yakalım.
Hoş değildir, iyi değildir yakmak. Bu gibi mübarek isimlerin, ayetlerin, Kur'anların evde veyahut da kitap vardır, dini kitap vardır. Atamıyor insan, içinde ayet vardır, hadis vardır. Bunları ne yapalım peki? Soruyor insanlar. İki yolu vardır. Ya akarsuya atacaksınız veyahut da gömeceksiniz. İki yoldan biri budur yani. Ya akarsuya atacaksınız ya gömeceksiniz. Bazen denilebilir ki akarsuya da örneğin lağım karışıyor ama akarsu olduğu için hükmünü okumuştuk. Temizleme özelliği vardır. Doğrudur, necaset karışabilir ama akarsu özelliğinden dolayı Allah onu temizlemiştir. O suya temiz hükmü vermiştir. Dolayısıyla akarsuya atıp o kağıdın suyun içinde kaybolmasını sağlamalıyız. Veyahut da bir toprağa, ayak altına gelmeyen bir yerin toprağının altına gömmemiz gerekir. Yakmak iyi değildir, hoş değildir. Aynı şekilde örneğin Kur'an-ı Kerim'i saygısızlık amacıyla bir kafire vermek de günahtır, haramdır. Bir çocuğun eline vermek, yani bu saygınlığını korumamız gerekir Kur'an-ı Kerim'in. Onu basite almamamız gerekir. Hürmetini, saygınlığını korumamız gerekir. Ve bir de şu olay vardır. Bizim elimizde bir eşya varsa veyahut da birinin elinde bir eşya varsa, bir yiyecek varsa, acaba necis olduğunda onu uyarmamız gerekir mi, gerekmez mi? Farz-ı misal bir yemek vardır. Bir yemek vardır. Biri o yemeği yiyor ve sen necis olduğunu biliyorsun. Uyarmak gerekir mi, gerekmez mi? Veyahut da bir elbise vardır. Bir elbise vardır. Necistir ve onun o necis elbiseyi kişinin giyindiğini görüyoruz. Uyarmak gerekir mi, gerekmez mi? Böyle bir sorun. Burada arkadaşlar dikkat edin lütfen. Eğer bir insan bir yemeği yiyor ise, dikkat edin, yiyor ise, necis dahi olsa demeyin. Çünkü yiyor o adam. Çünkü o adam çok kötü olur değil mi? Yani necis yemeği yediğini bilirse çok kötü olur. Yemeden önce görürseniz uyarın. Deyin ki kardeş bunu yeme, bu necistir. Uyarın. Ama yediği anda uyarmayın.
Bu bir. İkincisi, bir de bakın o adam temize, murdara dikkat eden adam mıdır? Dikkat eden adam değil midir? Yani bir adam örneğin farz-ı misal neuzubillah içki içiyor. İçki murdardır değil mi? İçki içiyor. Yani o adamın örneğin eli içkiye değmiştir. Elini elbisesine sürüyor. Sen gidip de şöyle desen ki ya elini elbisene sürme, murdardır. <laughs> Yani o adam zaten onu <laughs> içiyor. Yani murdarlık temizlik için. Onun için önemli değildir bu. Yani ona elini üzerine silme, murdar olursun <laughs> demenin bir manası yoktur. Çünkü onu zaten içiyor. O zıkkımı zaten içiyor. Veyahut da bir insanı düşünün ki alnı secde görmemiştir. Yani Müslümanlıkla alakası yoktur. O insanın örneğin necis elbiseyi giyinmesini önlemeye falan gerek yoktur. Zaten o adam o işin ehli değildir ki. Nerede uyarmak gerekir? Gerçekten de o insanın İslami kurallara göre hareket ettiğini bildiğimiz yerlerde, gerçekten de helala harama dikkat ettiğini bildiğimiz yerlerde o insan uyarılır. Aksi takdirde uyarmaya gerek yoktur. Bir de o şey namaz kılmakta kullanılacaksa uyarılmalıdır. Yoksa uyarılmaya gerek yine yoktur. Örneğin birinin ayakkabısı farz-ı misal necis olmuştur. Uyarmaya gerek yoktur. Birinin arabasının tekeri necis olmuştur. Uyarmaya gerek yoktur. Çünkü onu haram yerde kullanmayacaktır. Harama düşeceği yerde ne yapacaktır? Kullanmayacaktır. Dolayısıyla da gerek yoktur. Daha çarpıcı bir örnek vereyim. Örneğin biri yine farz-ı misal içkiyi zıkkımlanacaktır. Hasbulkader onun bir de bir yanında yiyeceği vardır. Yiyeceği vardır. O içkisinin örneğin o yiyeceğine döküldüğünü siz gördünüz. Adama ya onu yeme, ona içki döküldü demeye gerek yoktur. Bunları ben örnek olarak veriyorum ki ufuk açılsın diye. Dolayısıyla da kişiye bakarız biz. Eğer kişi helala harama dikkat eden biri ise onu yiyecekte de giyecekte de uyarmak gerekir. Ama yok, helala harama dikkat eden biri değilse, namaz ehli değilse, haram, murdar onun için önemli değilse onu uyarmaya falan gerek yoktur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.